Merhaba arkadaşlar, Sevalin İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sade renk haki yazmaya çok çok gösterişli tek sırada ilerleyen bir modelle geldim arkadaşlar. Boncuk yönünden çok çok dolu dolu olmayan bir model. Hafif boncuklar kullanacağım fakat model olarak çok gösterişli. Gene çok çok pahalıya satabileceğiniz bir model. Çünkü biraz ağır ilerleyen bir model. Gene fiyat bilgisinde modelimi tamamladıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup videolarıma yorum beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek olanlara teşekkür ediyorum ve de hemen modelimin yapımına geçiyorum. Evet, zürafamı gitmiştim arkadaşlar. Hemen ipimi sabitleyerek modelime başlıyorum. Öncelikle bir adet zürafa yapıyorum. Zürafamın içerisine batıyorum. Buraya bir adet kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içerisine batıyorum. Tekrar zürafama iniyorum. Aynı şekilde bir adet daha sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Kirpiğimi yapıyorum. İçerisine batıyorum. Tekrar zürafama iniyorum. Bu şekilde sinek kanatlarımı yaptıktan sonra 3 adet zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafamın içerisine tekrar batıyorum. Buraya bir adet kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içerisine batıyorum. Bir adet boncuk takıyorum. Boncuğumu taktım. Bir önceki kirpiğimin içerisine dönüyorum. Şöyle boncuğumu buraya sabitledim biraz serbest bir şekilde. Şimdi tekrar boncuğumun sağ kısmına batarak boncuğun üzerine bir zürafa oluşturacağım. Hemen zürafamın içerisine batıyorum.
Tekrar buraya 2 adet kanat yapıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle kirpiğimi yaptım. İçerisine batıyorum. Tekrar zürafama iniyorum. Şöyle bir adet daha yapacağım. Buradan tekrar ipimi hemen şurada boncuğun yanında kalan noktaya sabitleyeceğim. Aşağı inerken dengeli olması açısından arkadaşlar şuraya sabitledim. Aşağı indiğim kanadın düzenli durmasını istiyorum. Hemen buradan aşağıdaki zürafama indim. Tekrar buraya bir adet sinek kanadı yapacağım. Şimdi tekrar 3 adet zürafamı gidiyorum. Üçüncü zürafamın içerisine batıyorum. Bir adet kirpiğimi yapıyorum. Kirpiğimin içerisine batıp bir adet boncuk takıyorum. Gene boncuklu bir şekilde bir önceki kanadımın tepesine batıyorum. Bakın şöyle boncuğum hareket halinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen boncuğun sağ noktasına batarak buraya da gene bir zürafa oluşturuyorum. Zürafamın içerisine batıyorum. Buraya da bir adet kirpik yapıyorum. Tekrar içerisine batıyorum. Burada bir adet boncuk takıyorum. Boncuklu olarak tepedeki kanadımın tepesine tekrar batıyorum.
Şimdi 3 adet boncuk takıyorum. Bu 3 adet boncuğumu da hemen alttaki boncuğumun sağ kısmına sabitliyorum. Boncuklarımı şöyle hafif oynar bir şekilde bırakıyorum. Çünkü üzerine işlem uygulayacağım. İpimi sabitledim. Şöyle motifimi tersine çevirdim yazmamı. Şimdi boncuklarımın üzerine birer adet zürafa yapacağım. Her bir boncuğumun üzerine. Şu şekilde zürafalarımı yapıyorum üzerlerine. Bu işlemi normalde yapabiliyorsanız terse çevirmenize gerek yok arkadaşlar. Ben sola doğru biraz zorlandığım için böyle yazmayı tersine çeviriyorum. Şimdi tekrar şöyle düze çevirdiğim zaman boncuklarımın üzerinde zürafalar oldu. Şimdi ilk zürafamın içerisine batıyorum. Şöyle hemen düğümümün yan kısmına tekrar bir düğüm atıyorum şu şekilde. Şimdi bunun içerisine arkadaşlar ufak ufak kirpikler yapacağım. Zürafamın içerisine 3 veya 4 adet bıraktığınız zürafaya göre şu şekilde kirpiklerle zürafamın içerisine dolduracağım. Oldukça ağır, gösterişli bir model. Yapımı biraz yavaş ilerleyen bir model. Fakat çok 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 da güzel. Hani böyle çeyizlik diyebileceğimiz bir model arkadaşlar. Ağır model sevenler için gerçekten harika. Hemen şuraya bir tane daha yapacağım. Dörder kirpik yapacağım içlerine. Şimdi tekrar ikinci zürafamın içerisine batıyorum. Her battığımda şöyle önce bir ipimi zürafamın başlangıç noktasına sabitliyorum arkadaşlar. Sonra kirpiklerimi yapıyorum. Şimdi bu iki zürafama da dörder kirpik yapıp tekrar döneceğim. Evet, kirpiklerimi tamamladım. Şimdi yine hemen şu arada kalan mesafeye ipimi indiriyorum. Direkt inebilirsiniz arkadaşlar ama ben sinek kanatlarının bu şekilde daha düzgün durduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle bakın, tepe noktasındaki boşluğa ipimi sabitledim. Buradan aşağıdaki zürafama iniyorum. Şimdi arada kullandığım motifi de göstereceğim. Ara geçişleri. Sonrasında modelimi ilerleteceğim arkadaşlar. Son haliyle ve fiyat bilgisiyle devam edeceğim. Şöyle hemen gene buraya da aynen sinek kanadımızı yapıyoruz.
Tekrar buradaki boşluğa iniyorum. İpimi sabitledim. Aşağı ineceğim. Yine buraya da sinek kanadımı yapıp 3 zürafa yapacağım arkadaşlar. Tekrar gene 3. zürafama batıyorum. Gene aynı çıkış olacak arkadaşlar. Tepede bir farklılık yapacağım burada. Hemen içerisine yine kirpiğimi oluşturdum. İçerisine batıyorum. Bir adet boncuk takıyorum. Gene boncuğumu kirpiğime sabitleyeceğim. Hemen sağ noktasına batıyorum. Şöyle zürafamı oluşturdum. İçerisine batıyorum. Tekrar kirpik yapıyorum. İçerisine batıyorum. Şimdi bir adet boncuk takıyorum. Boncuklu olarak bir önceki kanadımın tepesine batıyorum. Tekrar boncuğumun sağ kısmına boş bir şekilde zürafa dahi yapmıyorum. Şöyle ipimi sağ tarafına geçiriyorum arkadaşlar. Evet. Buradan aşağıdaki zürafama iniyorum. Ben bu şekilde aralar kullanacağım. Bir kirpikli bir boş, bir kirpikli bir boş ilerleyeceğim. Siz dilerseniz bu sayıyı artırabilirsiniz arkadaşlar. Aradaki tek boncuklu sayıyı. Mesela buradan 2 tane, 3 tane bırakabilirsiniz. Biraz daha hafif kirpikler kullanmak istiyorsanız. Ben dolu dolu kirpik olsun istiyorum. Sadece bir tanecik boncuklu ara kullanacağım. Şimdi modeli ilerletince tekrar söyleyip göstereceğim bunu. Evet, geri kalan aynı şekilde arkadaşlar. Hemen kanadımızı oluşturup ipimizi buraya indirdikten sonra tekrar aşağıdaki zürafamıza dönüyoruz. Model bu şekilde ilerliyor. Şimdi modelimi ilerleteceğim. Fiyat bilgisiyle tekrar devam edeceğim. Evet, önce şöyle modeli bir bütün olarak görmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar yakınlaştıracağım şöyle modelimi.
Evet, haki yazmaya böyle şeffaf ışıltılı boncuklarla çok çok güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz diyorum. Evet, böyle bir modeli arkadaşlar aynen bu şekilde, bak biraz önce söylediğim gibi de yapabilirsiniz. Boncuklu sayılardan birkaç tane yapıp kirpik sayısını azaltabilirsiniz. Bu sizlere kalmış. Benim müşterim bu şekilde istediği için ben bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Dolu dolu kirpikler kullanacağım. Bu şekilde malzemeler benden olarak bu yazmayı rahatlıkla 250 TL'den yapabilirim arkadaşlar. Hani sizlere fikir olsun istiyorum. Gerçekten çok emek isteyen bir model. Dolu dolu bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.